Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, kaçıncı serideyiz? 8. serideyiz. Evet, bütün yorumlarda hocam şu şehri çekin, hocam bu şehri çekin. Çok fazla talep var. Öncelikle çok teşekkür ederim. Bu seride beni yalnız bırakmadığınız için. Evet, zihin bulandıran geometri sorularımızın 8. serisindeyiz. Ve ABC'de bir dörtgen var. Bu da Samsun'a gelsin diyelim. Samsunlular böyle bir kendini hemen bir belli etsin yorumlarda. Şimdi X kaç derecedir diyor ve sadece DC uzunluğuyla AD uzunluğu eşit verilmiş. Bakın burası önemli. Çünkü tek bir bilgi var ve 35, 25, 70 var. Şimdi burada arkadaşlar hepimizin ilk yaptığı şey nedir? ADB açısını bulup soruya bakmak. Hadi diyelim ekstra A ile C'yi birleştirmeniz. A ile C'yi birleştirdiğinizde bu sefer de DAC ile DCA'yı buldunuz. Buraya kadar da geldiniz. Çoğunuzdan bahsediyorum. Peki ondan sonrası nasıl olacak? Şimdi ben burada size genel bir yapı öğreteceğim. Yani nedir bu yapı? Şimdi şu zeminde ne görüyorsunuz? Bakın. Önce buradaki yapacağımız şeyler şöyle gösterelim. 70 derece ve 35 derece üzerinden olması gerekiyor. Bakın 70 derece ve 35 derece size bir çağrışımda bulunması gerekiyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Biz nasıl örnek veriyorum mesela muhteşem üçlü mantığında ama muhteşem üçlü değil. Sadece birbirine bakan açılar eğer alfaya 2 alfa olursa, yani aslında size ne öğreteceğim biliyor musunuz? Soru tarzı öğreteceğim, soru kalıbı. Buna benzer sorularla karşınıza geldiğinde beni hatırlayın ve bu sorunun çözümünü hatırlayın diyelim. Nedir bu? Örnek veriyorum, ben şöyle bir üçgen çiziyorum. Ve alfa 2 alfa mantığını yerleştirebilecek, mesela burası 2 alfa olsun, burası alfa olsun. Sonuçta ben 2 alfa ve alfanı görebiliyorum ya. Peki ben 2 alfanın arkasına, tabii ki burada ne yapalım? Biraz aşağıya alalım daha rahat çizmek için. 2 alfanın arkasına nasıl bir hamle yapabilirim? Şuradan alfaya alfa olacak şekilde uzatabilirim. Bakın doğrusallığı bozmamak şartıyla. Burası önemli. Bu dediğim gerçekten sorularda çok önemli. Alfayı alfa şeklinde doğrusallığı bozmamak şeklinde ben uzatabilirim. Aynı şeyi içine de yerleştirebilirim. Yani ben burada alfa alfayı yerleştirdikten sonra buranın ikizkenar olduğunu biliyorum ya. Ben 2 alfa mantığını içeride ikizkenar yapmak adına şöyle bir şey uygulayabilirim. Mesela ben şuradan bir alfa alırsam, bakın buraya dikkat, alfa derece alıyorum. Alfa derece aldığımda alfa alfa iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Bakın biz ne yaptık şu an? Örnek veriyorum. ABC üçgeninde, ABC üçgeni şeklinde verildiğinde ben A'dan T'ye uzattım ve ikizkenar olacak şekilde AT ile, pardon AT değil, AB ile TB'yi birbirine eşit verdik ve bir dışarıda ikizkenar üçgen yakaladık. Üstüne sonra AC vardı zaten. Şuraya da K noktası diyelim. AC ile CK'yı da eşit olarak çizdik. Tek çizgi yapıyorum bu şekilde. Sonra iki iç bir dış özelliğinden yine 2 alfayı götürdük. Peki biz bu 2 alfa mantığıyla o zaman tek çizgiyle iki çizgiyi aslında eşit bulmadık mı? Bakın şurada iki çizgide 2 alfa var. Burada tek çizgide 2 alfa var. O zaman ben bu ikisini de eşit olarak söyleyebilirim. İşte bunun üstüne üçüncü olarak bakın buraya dikkat. Üçüncü olarak sonuçta siz şurada ne yaptınız? Tabanda bir alfa gördünüz. Burada da bir alfa var. Büyük üçgene baktığınızda ATK üçgeninde taban açıları birbirine eşit olduğu için ne olmuş oldu arkadaşlar? Bir ikizkenar üçgen olmuş oldu. Etti mi size üçüncü ikizkenar? Yani AT ile AK'nın eşitliği. Dediğim gibi bunu her soruda uygulayabilirsiniz. Alfa, B, alfa 2 alfa mantığı olan bütün sorularda. Bakacaksınız birbirine bir üçgen verildiğinde tabanlarda birbirine 2 alfa olan bir üçgen varsa veya soru varsa bu yaptığım şeyi bütün sorularda uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok fazla pratik kazandıran bir soru. Ben de mesela ilk başta öğrenciler tarafından getirilen sorularda alfa 2 alfa arıyorum. Hani diyorlar ya hocam nasıl çözüyorsunuz soruyu? İşte ben size böyle püf nokta veriyorum. Ve böyle püf noktası olan soruları da sizlerle paylaşıyorum. Sizden tek isteğim arkadaşlarınızla bu kanalı, bu seriyi paylaşmanız ve videoya da bir beğeni bırakmanız. Şimdi bunu bu şekilde yaptık ya. Şimdi gelelim, yani bu kısmı anlatmam gerekiyordu. Detaylı anlatmam gerekiyordu. Sakın burayı unutmayın. Bu tüm sorularda karşınıza gelir. Yani bu yeni nesilmiş, normal soruymuş, hepsinde gelebilir. Anlaşıldı mı? Olimpiyatmış, şöyleymiş, böyleymiş değil. Hepsinde gelir arkadaşlar. Peki bunu yaptıktan sonra hemen soru üzerinde ben bunu uygulamak istiyorum. Nasıl yapacağım? Şöyle D'den şu şekilde bir 35 derecelik bir açı alıyorum. Bakın buraya dikkat. 35 derecelik açı aldığımda önce bir 35 derecemizi yazalım. 35 35 ne oldu? Ben şuradaki kenarı buraya ne yaptım? Eşitledim. Ya da tek çizgi yapalım. Bak tek çizgi, tek çizgi. Niye? Çünkü ikizkenar üçgen. Hatta buraya da bir T noktası diyorum. Bu sayede DTB ikizkenar üçgen geldi. Peki 35 35 üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. 35 ile 35'in toplamı 70. Peki buraya 70 yazınca 70'in karşısında iki çizgi var. 70'in karşısında tek çizgi var. Burada da ikizkenarlık oluştuğu için artık bizim tek çizgilerimiz iki çizgi haline geldi. Hemen burada da iki çizgi yapıyorum. Anlaştık mı? Şimdi buraya kadar geldim. Daha devam etmem gerekiyor. Fakat devam etmem için bana şurada bir yardımcı eleman lazım. Nedir bu?
Tüm her yerde imdadımıza yetişen 35 ile 25'i topladığınızda ne olur arkadaşlar? 60 olur. 60 ve ikizkenarlığı görebildik mi? 60 ve ikizkenarlık varsa daha önceki sorularda da yapmıştık. Şöyle 60 derece ve ikizkenarlık varsa artık bu üçgen tamamen bir eşkenar üçgendir ve bütün kenarlar birbirine eşittir. O zaman ben ne yapıyorum? T noktasından da C'ye birleştiriyorum ve bu sayede bunlara nasıl iki çizgi dediysek buna da yani TC'ye de iki çizgi demek zorundayız. Çünkü burada bir eşkenar üçgen yakaladık. Bu eşkenar üçgeni yakaladıktan sonra 60, 70 toplamları ne olacak? 180 olacak. 180 eksi 130 50 derece. 50 dereceyi yazdıktan sonra burada bu sefer ikizkenar üçgenimiz var. Bu ikizkenar üçgende şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Burası 50 derece ve ikizkenarlık varsa taban açıları birbirine ne olacak? Eşit olacak. 180'den 50 çıkardım arkadaşlar. Şurası T noktası. Burası C, burası B. 180 eksi 50, 130, 2'ye böldünüz. 65, 65. Peki 65 dereceye baktığımızda şu 35 ile x'in toplamı değil mi arkadaşlar? Bunun tamamı 65 ve şunun tamamı da 65. Geldim şuraya 65 dereceyi yazdım. O zaman 35 derece artı x eşittir 65 derece ise x buradan ne gelir arkadaşlar? 30 derece gelir. Ve bu sayede sorumuzun doğru çözümü de bu şekilde. Başka çözümler de bulabilirsiniz. Eğer başka çözümler bulduysanız yorumlarda anlatabildiğiniz kadar anlatabilirsiniz. Benim en fazla öğretmek istediğim ve pratiklik anlamında size aktarmak istediğim soru çözümü de bu şekildeydi. Çok beğendiğim bir sorudur ve şu ilk başta anlattığım soru tarzının, soru çözüm tarzını kesinlikle öğrenmenizde fayda var. Umarım verimli olmuştur. Umarım bu video ve bu seri sizleri mutlu etmiştir. O zaman ne zamanı? Videoya beğeni bırakma ve düşüncelerinizi yazma zamanı. Evet, bu sorumuz da bu şekildeydi. Dediğimiz gibi 8. sorumuzdu. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki şehrimizde ve bir sonraki zihin bulandıran sorumuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.